Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abdülkadir, bugün sizlerle Surgeon Simulator oynuyoruz'un birinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, duyuru yapmadım. Daha duyuru yapmadım. Ee, tamam. Ee, daha duyuru yapmadım doğrusu. Evet. E, şunları çekelim. Hayır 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 hayır, düşme be, düşme be, düşme. Ee, şu kalemle şuraya bir şey yazmak istiyorum. Yazamazsam Allah bilir. Ne yazacağım? Hop. Şimdi bunu çizdim. Tamam. Üstüne bir şey daha ekle. Tamam. Ne, o ne lan? Neyse arkadaşlar, hemen şöyle bırakalım şunu. Heh. Ee, birinci bölüme hemen girelim. Ee, evet. Girdik arkadaşlar. Hadi bakalım birinci bölüm nasıl bekliyor bizi? Foot level. Hemen şunu bir kaldıralım. Senin görmemen için ben her şey yaparım Frenk. Yoksa öleceksin yavrum. Ee, şimdi benim favori silahım şu. Benim favori silahım şu oluyor. Çünkü bu çok güzel yapıyor yani. Çok güzel yapıyor. Şimdi şöyle bir kazıyalım şuraları. Ben sadece kemikleri kırıyorum. Tamam, bu kemik de tamam. Ee, sıra sıraya değer arkadaşlar. Allah Allah Allah, çok çok çok. Heh, kırdım, tamam tamam. İki dakika şunu şöyle bırakalım. Tamam, iğnemizi alayım ben hemen. Ee, iğnemiz nerede iğnemiz? İğnemiz şurada. Elimize batabilir. Evet. Ne oluyor? He, orayı tuttum. Ya kardeşim ya, ne bu ya? Nedir biz Nedir bizim çektiğimiz diyecektim. Eğer onu alamazsam bin bela okurum ha. Harbiden. Ulan niye alamıyorum? Heh, aldım. Çok güzel bir tutuşla aldım. Ee, bardak tutarmış gibi. Şöyle batır yine yavaş yavaş. Bakayım. Hala düzelmedi ya. Niye düzelmiyor oğlum? Aha, sıfır oldu. Bunu buraya koyacağım çünkü. Oradan zor alıyorum. Tamam, bu burada dursun. Şimdi onun bize... Ne oluyor lan? Hareket etme lan, hareket etme. Hı. Şimdi arkadaşlar bize şurası kaldı önemli olarak. Heh, orayı da kırdık, tamam. Şimdi buralar bize lazım. Biz onu düz bir parça olarak çıkartacağız çünkü.
Tamam, bu da tamam tamam tamam, çok yapma çok yapma. Ee, şimdi şöyle bir kenarı da söktük müydü? Tamam. Of of of, ne kadar güzel ayırdım. Hiç bilemezsiniz. Hemen şuraya koyuyorum. Of be arkadaşım, orada dur sen, ha? Orada dur. Helal olsun sana. Şunları at şöyle. Frenk sen görme lütfen. Lütfen bakma yanına sağına soluna falan. Hemen neşterimizi alalım. Neşter neşter neşter. Of işte o çok kötü bir yerde. Şu an yine bana batabilir. Heh, o çok güzel aldım. Okey okey. Şimdi şurayı bir keselim. Ben tam göremiyorum ama neşteri. Şurayı kesmiştir umarım. Şöyle yan tutalım da biz de görelim. Tamam. Orası gitti mi? Tamam, orası gitmiş. Tamam, orası gitti arkadaşlar. sekiz mili oldu. Hemen şöyle iğnemizi bir alalım. Ya şunu çek buradan. Bu ne duruyor burada ya? Ee, çok güzel bir tutuşla aldım ben bunu. Evet. Şöyle. Heh, sıfır mili oldu. Tamam. Yine aynı yerine şöyle koydum. Hayır, bana batacak. Bana batacak. Oh. Nasıl profesör bir şekilde bu olayı çözdüm anlatamam. Tamam tamam. Şimdi şu böbrekleri almaya geldi sıra. Kardeşim alsana. Hadi çek onu onu onu. Hadi abi çek. Çek abi onu. Alırsın. Heh, aldım. Tamam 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 la tamam. Hı. Şimdi bunu buraya koy abi. Ay, o neydi lan öyle? Hadi bunu da alırsın. Hadi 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 aslanım hadi. Hadi hadi hadi. He, bu kalpmiş. Kalp la bu. Ee, şöyle. Öf, sidik midik ne ararsan var burada ya. Evet, başarıyla ameliyatımız geçiyor. La şunu al la. Dur. Alacağım ben şimdi onu. Çok güzel bir şekilde alacağım.
Ya ama neyse, direkt böyle keselim. Neşterimiz nerede bizim neşterimiz? Buradasın. Neşter, neşter ne olur. Ne olur bir aksilik yapma bize. Hı. Ee, şimdi, şimdi şurayı keseceğim şöyle bir. Şöyle bir şurayı şöyle baştan bir keselim. Biz. Tamam. Ah, kalbine çaktık. Kesemiyoruz mu kalbi la? Bak şuradan ben izliyorum. Abo çok kan yo, hiç kan gelmedi be. Kardeşim şuraları şuraları. Kes oraları ha. Aynen aynen aynen. Bak oraları kesmiyorsun ki ya. Nasıl yapacağız biz bunu? Abicim olmuyor ya. Ne olmuyor acaba? Direkt sok bunu buraya. Hadi abi. Aha o, o mu kaldı sadece? Tamam. Şimdi şöyle ciğer kesme yöntemiyle. Şunu da evvelallah keseceğiz. Evet, kalp atmıyor, çıkmış. Evet. Hemen alalım onu oradan. Öf, sen git be. Baş bela. Cücük salatası seni. Aha attık kalbi. Hayırlı olsun. Ee, nereye düştüm be? Evet. Hadi abi. Olmadı mı? Hadi sen oğlum. Hadi be oğlum. Aa, niye olmuyor ya bu? Kan kaybı mı var acaba? Diye düşünüyorum. Şu iğneyle şunu şöyle sürtemiyoruz mu? Abicim niye girmiyor bu? Allah Allah. Beyler niye girmiyor bu?
E benim şu anda level geçmem lazım. Bir dakika arkadaşlar. Hemen şu alet neredeydi? Of be. Nereye gitmiş be alet? Sen nerelere gittin be poşet? Sen dön lan. Öleceksin sen. Ya nerede ya? Allah Allah. Bir bitiremedik. Şu bölüm bitsin yemin ediyorum. Hiçbir şey yapmayacağım ya. Heh. At buna gitsin. Şimdi onu oradan alırım. Peki niye olmuyor bu? Hadi bana açıklayın şimdi bunu. Ya beyler. Of, boşu boşuna şimdi on bir dakika oynadık ya. Şimdi bu niye girmiyor? Allah Allah, oğlum girsene lan. Beyler neyse ben burada videoyu bitireyim. Bak hadi be. Bunu biraz sallayak. Bu ne biçim bir organ ya. Aha! Ee, neyse arkadaşlar, e, videoyu burada keseyim. Ee, beni izle, e, teşekkür ederim. Herkese görüşürüz.